Abi hadi umarım Fener'in puan kaybettiği, Rize'nin yendiği bir gün olur. Çok umutluyum Rize'den bu arada. Yenecek gibi inşallah, hadi bakalım.
Fred'den.
Hadi oğlum çok güzel sağ ver.
Yükleniyor şimdi Rizespor.
Çok güzel oğlum.
Raksaki ortaya çevirdi. Gol pozisyonu ve
Gol! Rize bir. Rize böyle. Takar tukar. Takır takır.
Rizespor öne geçti Fenerbahçe karşısında.
Çok iyi. Atak organizasyon falan efsane. Hadi Rize oğlum, Fener'e buradan çıkış yok.
Şut ilk gol mücadelede Ali Sowe'la geldi Rizespor adına.
Fener'e buradan çıkış yok. Çok iyi. Yani Fener hiç faul mol yok. Hikaye okuma baba.
Laçi geldi. Laçi! Mükemmel bir gol! Laçi!
Laçi yaptı. Laçi.
Harikulade bir gol atıyor ceza sahası dışından.
<laughs>
Farkı ikiye çıkarttı Laçi.
Laçi iki yaptı Laçi. Laçi Laçi. Fener'e iki saplamasyon nolel monel.
Çaykur Rizespor formasıyla golünü attı Arnavut oyuncu.
Aferin oğlum. üç dört beş gider mi maç? Gider.
Skoru iki sıfıra getirdi Çaykur Rizespor.
Oh. Çok temiz baba. Çok temiz.
İşte Laçi aracın üzerinden geçirdi.
Ederson bana bakar gibi bakıyor.
Kerem ve Fred ikilisi.
Buradan bir şey olmaz ya. Kerem kullanıyor abi.
Kerem geldi. Kerem vurdu. Fofana'dan sekti. Top savunma uzaklaştırıyor. Şimdi Fred'e geldi.
Fofana ona sektirme ya.
Fred yükseltti içeriye doğru. Kerem'e. Taha araya giriyor.
Güzel kontra. Ah.
İşte Kerem'in kullandığı serbest vuruş. Fofana güçlükle çeldi.
Kerem sen bir Rizeli değilsin kardeşim.
Savunma uzaklaştırdı Totti.
Deneme atamazsın. Güzel abi, uzaklaştır topu.
Pozisyonu bozdu Mert'in.
Uzaklaştır.
Laçi'den aldı.
Uzaklaştır işte, ne gereksiz hareket yapıyorsun ya.
Sıyrıldı. John Duran dışarı attı topu.
Ah. Ya mal mısın, defans hata yapıyorsun öyle ya.
Yakın mesafeden
Dik abi topu. Atan gereksizliğine bak ya.
burada kafayı vurdu Samet. Gelişine bir vurdu.
Of.
Çeldi Fofana.
Çok iyi vurdu Samet, çok iyi çıkardı Fofana.
Hareket izledik.
Samet vurdu, kim vurdu bilmiyorum.
Böyle vurdu. Böyle çeldi köşeden Fofana.
O Fred, Fred vuran ne Samet'i lan? Samet var Fener'de. Fred vurmuş. Çok iyi çıkarmış kaleci de. Ya bak bunlar sıkıntılı, vallahi sıkıntılı ya.
Kerem pası Nene bıraktı. Fred aldı, yine mi deneyecek? Çekti soluna. Fred bir kez daha vurdu. Savunmadan sekti. İnanılmaz bir an. Asensio ve gol. Top
Ya Fofana yaptığın hataya bak.
İnanılmaz bir an yaşandı.
Topu önüne üstüne gelen topu nasıl öyle yiyorsun ya?
Tamamladı. Farkı bire tutma.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Fofana ilginç.
Lan satılmış bu ya.
Ile müdahale geri çevirdi.
Eliyle tutacak el almıyor, göğsüne kontrol ediyor. Bak bak bak.
iki bire getirdi.
Bak.
Marco Asensio.
Allah belanı vermesin. Kırın şu baskıyı, kırın, yiyeceğiniz ikiyi ya.
Levent sıyrıldı.
Oğlum dayanın ne olur.
John Duran. Archie Brown oynadı. Archie Brown. Şimdi Asensio. Geriye Döndü, Nene aldı. Nene düzeltti. Nene ortayı yaptı. Talisca ve gol!
Bomboş be abi, bomboş. Talisca bomboş ya. Vuracağım şimdi vuracağım yumruk.
Golünü attı Talisca.
Abi nasıl Talisca ya? Kapıyı vuran Talisca var zaten. Nasıl bu adam bomboş oluyor abi? Nasıl bir mantık ya?
Sekiyor.
Defansa bak. Yemin ederim beni koy, ben o hatayı yapmam ya.
Talisca kafayı vuruyor.
Ya siktirin gidin amına koyayım ya. Üçü değer dördü değer bunlar ya. Hadi lan. Hadi oğlum.
Sola şimdi. Alisson Skriniar'ı buldu karşısında.
Hadi Ali Sowe. Hadi lan.
Ceza sahası içi Alisson.
Aa!
Döndü. Direkten döndü top.
<laughs> İnanamıyorum.
Müthiş bir pozisyon. Levent
İnanamıyorum. La be. Ah.
tekrar dokundu, kazandı.
Ya.
Kerem topu attı, yerde kaldı faul. Sarı kart Laçi'ye. Bu onun ikinci sarı kartı.
Ha bunlar salak bunlar. Vallahi salak. Vallahi salak.
Kırmızı kart.
Allah'ım çıldıracağım ya. Çıldıracağım. Yırtacağım bro üstüm başımı ya. Bir de hareket hareket yapma. Sarı doğru karar.
Düştü Laçi.
Salak oğlu salak. Sık lan.
Yaptı.
Gülüyor bir de gerizekalı mal.
on kişi bıraktı.
Doğru karar. Hiç kaç kaç çık.
Karşısında. Gelişine şut ve gol! Mükemmel bir gol! Marco Asensio! Süper bir gol attı değerli izleyiciler.
Çok güzel gol abi. Yapacak hiçbir şey yok.
Marco Asensio gollere devam ediyor.
Çok güzel bir gol. Beklememiz gereken helal olsun abi.
Ceza sahasının dışında mükemmel bir gol.
Çok güzel gol. Yapacak hiçbir şey yok.
Geri döndü Fenerbahçe. iki sıfır geriye düştüğü maçta üç iki önde Rizespor deplasmanında kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü attı Asensio.
Rize aptal adamlar da oynadı. Aldı abi maçı yani. Belliydi zaten. Olacak belliydi yani bu ma- maçın böyle o anlarda böyle olacağı. Adamlar oynadı abi. Takır tukur attılar yani. Helal olsun diyor. Vallahi helal olsun ya.
John Duran bıraktı.
Çok da güzel gol amına koyayım.
Gelişine Asensio.
Gole bak. Vallahi çok güzel gol.
Sekerek gidiyor top. Fofana uzandı. İşte Asensio'nun golü.
Çok güzel gol abi. Helal olsun.
Fofana hamle yaptı. Eçka'ya gelmesine izin vermedi Skriniar.
Ya yok siz salaksınız ya.
Ondan Kerem'e.
Siz salak demekten ağzım yoruldu ama siz salaksınız abi.
İleride Nene var. Derinlemesine oynadı. Maçı almaya çalışıyor. Nene aldı topu şimdi. Döndü ortaya. En-Nesyri ve gol. En-Nesyri. Farkı ikiye çıkarttı Fenerbahçe.
E Rize'den biz Rize, Rize'den galibiyet bekliyoruz ya.
O da oyuna girdi, golünü attı.
Ben kendime acıyorum yani, anladın mı? Rize'den galibiyet bekliyoruz abi.
Domenico Tedesco da
Hadi oradan ya. Bu, bu arada harbiden abi Fenerleri tebrik ediyorum.
Fenerbahçe'nin.
Çok güzel bir görünüyor. Çok da güzel bir top yani. Oynama. Budur.
Fofana'yı geçiyor.
Rize'yi sildiler abi sağdan. İyi. Helal, helal olsun. Vallahi helal olsun ya.
Farkı üçe çıkarıyor değerli izleyiciler.
Hiç şey demeyeceğim. O bu demeyeceğim. Direkt helal olsun. Oynadılar aldılar abi. Bu kadar basit yani. Tebrik ederim Fener'e.
Geçtiğimiz sezon olduğu gibi yine
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi arkadaşlar lütfen e, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
oyuncular.